Herkese merhabalar arkadaşlar. Pembe Limonlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size odamı tanıtacağım. Komodinden başlayalım. Şöyle. İşte arkadaşlar, bu benim komodinim. Burada kaktüslerim, saatim, ayıcığım ve kürem var. Şimdi gelelim ee, şey, oyuncak sepetime. Köpekçiğim, bez bebeğim. <laughs> Bu arada oyuncak sepetim filden. Şöyle göstereyim. Satranç şeyim var şurada. Ee, ondan sonra bir tane oyuncak koçum var. Şurada olacaktı. Ee, bir de kral var. Şimdi onları gösteremiyorum. Ee, böyle bir dolabım var arkadaşlar. Üstünde e, ayıcık, sonra cüceler. Şuraya rafa gelelim. Koca ayım var. Unicorn'um var. Bahsettiğim koçum babası. Şurada gördüğünüz gibi kitaplarım var. Film, kumbaram, sincap. Ee, yılbaşında aldığım hediye olan kuş. Şurada da internet var. Burası benim panom. Gördüğünüz gibi kalem kutu, e, ölçer, kulaklık, e, panoda asma şeyleri ne denirse o makas. Orada da yapmam gereken ödevlerim var arkadaşlar. Kitaplarım burada da. E, günlüğüm falan, tabletim. Burada çantam, montum var. E, arkadaşlar bir saniye bekleyin lütfen. Ben e, iki dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. E, burası benim yatağım. Böyle gördüğünüz gibi. Burada bir tane oyuncağım var. Gördüğünüz gibi yastık. Şurada da tatlı mı tatlı bir panda yastığım var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odam böyle. Şimdilik görüşürüz. Diğer videolarımızda harika videolar olacak. Beni takip etmeyi unutmayın.